İmam-ı Maturidi rahmetullahi aleyh hazretleri ki itikatta <clears throat> ehl-i sünnetin en kıymetli e, hocasıdır. İmam-ı Maturidi'nin hakkında Tebsiratül Edille Ebul Mu'in Ennesefi'nin Tebsiratül Edille'nin birinci cildi dört yüz yetmiş üç. <clears throat> Kâne üstâzuhu, bu ibareyi çok hoşuma gidiyor, paylaşayım dedim. Hocası Eşşeyh Ebu Nasr el-İyadi rahimehumallahu teala, ee, İmam-ı Maturidi'nin hocası Ebu Nasr el-İyadi, e, bu zat iki yüz altmış yılında şehit düşüyor. E, kafir e, Türkler, kafir olan bir kabileyle savaşta şehit düşüyor hocası. Evet, kimden bahsediyoruz? İmam-ı Maturidi'nin hocası Şeyh Ebu Nasr İyazi la yetekellemu fi meclisihi. Bunlar kırk tane alim, hepsi ileride büyük müçtehit olacak. kırk tane talebesi var Ebu Nasr İyazi'nin. Bu kırk talebe içerisinden bir tanesi de Ebu Mansur Maturidi'dir. La yetekellemu fi meclisihi, meclisinde konuşmaya, derse başma, başlamazdı. Malem yahdur, katılmadıkça, hazır olmadıkça Eşşeyh Ebu Mansur rahimehullahu teala. Ve kâne idi küllema ra'ahu min ba'idin, uzaktan gördüğü zaman Şeyh Ebu Nasr İyazi rahmetullahi aleyh nazara ileyhi nazaral müteaccibi, hayret ve şaşkınlıkla ona bakar ve kâle, şu ayeti okurdu. Ve rabbuke, senin Rabbin, yahluku, seçiyor, neyi, kimi, ma yeşâ'u, dilediğini, ve yahtaru, tercih ediyor. Ve rabbuke, senin Rabbi, yahluku, yaratıyor, ma yeşâ'u, dilediğini, ve yahtar, seçiyor. Evet, hocası ve kâne kitâbuhul musannefu fi tevilatil Kur'an, İmam-ı Maturidi'nin <clears throat> Tevilatül Kur'an kitabını övüyor. Tevilatül Kur'an kitabı, kitabın öyle bir kitaptır ki la yuvazihi, ona denk gelmez, onun kadar değil. Fi fennihi, branşında, kendi dalında kitabın, başka bir kitap ona denk değildir diyor rahmetullahi aleyhim. Buhara, Semerkant, Serahs bölgesinde.